Bir kadını ağlatmak çok zor değildir aslında. Kadınlar her şeyi ağlayabilir. Bir filme, bir şarkıya, bir yazıya. En az erkekler kadar yani. Ama bir kadını yürekten ağlatmak zordur. Eğer bir kadın yürekten ağlıyorsa, ağlatan onun yüreğine ulaşmış demektir. O yüreğin değerini bilememiş olacak ki ağlatan, gözünü bile kırpmadan teker teker batırır iğneleri yüreğe. İşte o zaman koca bir yumruk gelir, oturur boğazına kadının. Yutkunamaz, nefes alamaz. Çünkü o koca yumruk canını çok acıtır. Gözleri buğulanır kadının sonra, ağlamayacağım der. Ama engel olamaz işte. Çünkü yüreğine ulaşmıştır birileri ve iğneler saplanmaktadır. Bu acıya ne kadar karşı koyabilir ki bir kadın? İnce ince süzülür yaşlar gözünden. Önce birkaç damla yaş, sonrasında bir yağmur seli ve kadın ağlar. Hem de çok, hem de çok.
Hasret oldu, ayrılık oldu, hüzünlere bölündü saatler. Gördüm akan iki damla yaş, ayrılıkla sevgiyle beraber.
Sanmayın ki gidene ağlar kadın. Gidenin giderken koparttığı yerdir onu ağlatan. Orada bıraktığı yaradır. O yarın hiç kapanmayacağını, kapansa bile iznin kalacağını bilir kadın. O yüzden ağlar. Ama bilir misiniz? Ağlamak kadınları olgunlaştırır. Her damla daha çok kadın yapar kadınları. Her damla bir derstir çünkü. Bazen kadınlar ağladığında çoğu insan ağlama, neden ağlıyorsun ki diyemez onun için derler.
Bilmediklerindendir böyle demeleri. Çünkü yürekleri acıyan kadınlar ağlamazlarsa ölürler. İçlerindeki zehirdir onları öldüren. Ağlayarak o zehirden kurtulur kadınlar. O irini temizlerler yaralarındaki. Çünkü bilirler, o irin temizlenmezse iltihaba dönüşür yaraları. Dönüşmemesi lazımdır oysa. O yüzden de bir kadın, bir kadın bolca ağlar.
Bir sır gibi saklarım seni, bir yemin, bir gizli düş gibi. Ben bu yükü taşırım, sen git, git, acılanma. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun, yüreğin bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun, yüreğin bende kalırsa yaşayamam.
Zaman geçer sonra kadınlar kendilerine sarılmayı öğrenirler. Umarım öğrenirler. Yoksa ruhlar sapkın yollara çarpar kendini. Sapan ruhların doğru yolu bulması da yine acılar demektir. Bunu bilir kadın. O yüzden eninde sonunda öğrenir kendilerine sarılmayı. Çok ağlayan kadınlar birçok şeyden vazgeçen kadınlardır. Umarım öğrenirler. Yoksa eninde sonunda kendilerine sarılmayı öğrenirler.
Her damla, her damla bir kadını olgunlaştırır. Evet, olgunlaştıkça o safça inandıkları aşk gerçeği onların gözünde küçülür. Küçüldükçe değerini ve işte o zaman kendilerine sarılıp yeni bir kadın yaratırlar kendilerinden. Güçlü, yenilmez, mağrur ve aşka inanmayan. İnsanlar soruyorlar, neden bu kadar çok bekar kadın var diye. Hepsi kariyer derdinde olan. Çünkü inançlarını yitirdi o kadınlar. Zamanında yüreklerine o kadar çok iğneler saplandı ki, o kadar çok ağladılar ki, artık kendilerinden bir başka doğru olmadığına inanıyorlar. O yüzden de kendilerine sarılıyorlar. Çünkü biliyorlar ki sarıldıkları adamlar onları hak etmedi. Hem de hiçbir zaman. Hep bir çıkarları oldu sarıldıkları adamların. E o zaman neden sarılsınlar ki? Etrafınızda yürekten ağlayan bir kadın varsa bilin ki olgunlaşıyordur. Bilin ki gerçekleri kabul etmeye başlamıştır. Bilin ki aşkın olmadığına inanmıştır. Bilin ki sarılacak tek bir doğrusu kalmamıştır. O da kim ne diye sormayın artık. Çok ağlayan kadınlar eninde sonunda kendilerine sarılırlar. Eninde sonunda kendilerine sarılırlar.
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam.